Bunun üstü yok ama üstsüz mü tanıtalım?
Olur mu canım?
Bunu görüyorlar mı şu an? Öf, boya koktu. Ya parmağım mı oldu? Benim rulom dönmüyor. Ya rulom bozuk çıktı. İlk katta moralimizi bozmuyoruz. Çünkü ilk kat her zaman için kötü kat. Başlıyor muyuz? bir, iki, üçte. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok farklı bir video deneyimleyeceğiz. Önümde gördüğünüz, tam görüyor musunuz bilmiyorum. Bu bir puf. Puf koyu renkte. Bunu beyaza boyayacağız. Hep böyle görüyoruz YouTube kanallarında, Instagram'da işte millet e, buzdolaplarını, buzdolabı da buraya kes. <laughs> Millet mutfak dolaplarını beyaza falan boyuyor. Böyle ev mobilyalarını beyaza boyuyor. Yani çok kolaymış gibi gösteriyorlar. Bilmiyorum, ben de merak ettim. Hani yarım litre bir boya aldım. İlk başta benim küçük bir puftan başlamak istedim. Daha sonra eğer başarılı olursam <laughs> iki üç tane daha boyayacağım şey var. Merak ediyorum. Bu biraz farklı bir video olacak ama tek biz yayınlayacağız bunu. Çünkü tek katı vurduktan sonra her katın arasında yirmi dört saat beklememiz gerekiyormuş. Şimdi e, şunu önce pufun üstünü çıkarmak istiyorum. İlk başta malzemelerimden başlayayım. Bunun nasıl okunduğunu bilmiyorum. Cadence diye mi okunuyor acaba? Şu boya markası. Herkes bunu övüyordu. Instagram'da da takip ettiğim bir kadın vardı. Ondan yardım aldım. Yardımcı oldu bana. Ben bunun antik beyaz rengini aldım. Böyle beyazlar da çok ton tondu. Bu beyazın dördüncü tonuydu. Bunu aldım. Aslında bu pufu boyamak için iki yüz kırk milim yeterli dedi. Ama ben dediğim gibi beş yüz milim aldım. Başka şeyler de boyayacağım diye. Ondan sonra e, su bazlı kalın sır vernik aldım. Şöyle göstereyim. Bunu tavsiye etti. Sonra şöyle bir, bu yedi santim olması gerekiyordu. Şöyle göstereyim. Rulo aldım. Kadife. Sonra bunu da vernik için aldım. Vernik katları bununla geçilecekmiş. Bir tane daha bir de fırçam var. O şimdi uzakta. <laughs> Onu gösteremeyeceğim. Bu da boya kabı. Boya kabını şimdi siz burada ben ayarlayacağım. Ben bu toplam, yani şöyle söyleyeyim, beş yüz milim boya, beş yüz milim vernik, işte üç tane fırça, boya kabı, bunların hepsine yüz yirmi lira para verdim ben. Ama bir pufu boyamak için bu yüz yirmi lira değil yani. Bu kalan boyalarla da iki üç parça daha eşya boyayacağım. Normalde bunu sadece boyamaya kalksam kırk liraya falan mal oluyordu bana. Şimdi dediğim gibi o Instagram'dan tanıştığım kadın bana yardımcı oldu. üç Türk kahvesi fincanı boya koyacağız bu kaba. Bir Türk kahvesi fincanı da su katacağız. Bunları karıştıracağız. Neden? Daha fazla kattığımızda bu sefer sün, e, rulo boyayı çok emiyormuş ve bu da kötü olmasına neden oluyor. Şimdi boyayı birlikte katalım. Aha, kapalı.
Evet, boya kapalı arkadaşlar. Boyanın kapağını açmamız gerekiyor. Hii. Bakalım, açtık şimdi. Boyayı koymadan önce iyice çalkalayın diyorlardı. Ben zaten çalkalamamıştım. Şöyle kapatayım. Korkuyorum patlayacak diye. <laughs> Tamam, yeter o kadar. Şimdi şöyle. Ay, çok güç gerektiren bir şeymiş. <laughs> Üç fincan koyacağım bundan.
İstersen ben koyayım.
Boya bitti ya. <laughs> Nasıl üç fincan? İçinde kalan neyle sıyıracağım? Ya parmağım oldu. <laughs>
Vallahi bence sen ikişer iyi ya.
Yapacağım.
Tabii yapacaksın da sen ikişer değil yani.
Öf, boya koktu. Şimdi bu fincana su doldurmaya gidiyorum. Şunu da söylemeyi unuttum. Ee, hışır örtü denilen bir şey var. Çok ucuz zaten. iki üç lira bir şey. Mutlaka onu alın, yayın. Boya fincandan çıkar değil mi? <laughs> Şimdi normalde ben karıştırma çubuğu almayı unutmuşum. Evde magnum çubuğu vardı. <laughs> Bunu araba çıkarsa yandık. Neyse, böyle bunu karıştırıyoruz. Ben dinlemedim. İkiye bir ölçü yaptım. Dinleyin. Evet, ben yine gittim ölçü bardağımı aldım. Ölçü bardağımız da bu arada kahve fincanımız. <laughs> Anneme buradan selam ve sevgilerimi iletiyorum. <laughs> Eve gelince bir şey diyeceği için çok korkuyorum şu an. Yarım fincan daha koyduk bakalım. Yaptığım boya artarsa hemen başka bir şeyler daha boyarım. Çünkü yirmi dört saat bu boya beklemez diye düşünüyorum. Bekler mi? Kapalı bir şeye koyarsak bekleyebilir. Ya üstümdeki kıyafetlerim falan da yeni yani. <laughs> Kendime de hışır örtünün üstüme alsaydım keşke. Yarım fincan koymuştum. Biraz daha koyayım. Tamam. Artık üç fincana bir oluyor. Neden sulandırdıysak? Annem dedi işte. <laughs> Sulandırın diye buraları koyma. Hmm, bakın bakın gördünüz mü? Şimdi kıvama geliyor.
Hadi başlıyorum. Evet şimdi, ay bunların da her tarafını boyadım ya. Bu işin sonu nasıl olacak bilmiyorum. Şimdi rulomuzu böyle yaptık. Benim rulom dönmüyor. <laughs> Ya rulom bozuk çıktı. Şimdi burada buranın amacı rulodaki fazlalığı almak. Asla çok boyayla yapmayın. Çünkü kötü olur. Şimdi bak rulodan fazlalığı aldırıyoruz. İyi ki peçete koymuşum. Buralar delikmiş, akarmış. Evet aldırdık herhalde, öyle düşünüyorum. Hadi bakalım başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Bence olmayacak.
<laughs> Benim rulom dönmüyor. Herkesin rulosu <laughs> rulonun dönmesi lazım burada. İlk kat herkesin böyle oluyor. Burayı bastırmadan boyamamız lazım. Bakın ben bastırıyor mu? Olmaz. Yanlış yaptım. Çok güzel bir puf elde edeceğiz. <laughs> Yani neden gülüyorsun?
Ya da fena bir <laughs> kaybedeceğiz.
Ha bak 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 bak. <laughs> Aslında böyle böyle yapmamak lazım. <laughs> Ha, ben yanlış mı tutuyorum acaba?
Şu an video çok fazla belli olmuyor da şöyle yakından göstereyim.
Güzelliği değil mi? <laughs>
Olacak gibi ya.
Buraları detay fırçasıyla yapmanız öneriliyor. Çünkü ince yer diye. Ama ben <laughs> böyle kaldırıyorum. <laughs>
<laughs> on dört yapacağız ya.
Aldım, fırçam vardı uzakta. Şöyle şöyle yapalım. Buraları detay fırçasıyla geçeriz. Bakın ne kadar kolay. Bu böyle mi olacak onu <laughs> bilmiyorum. Şimdi diğer katımıza geçelim. Yani diğer katımıza dediğim diğer tarafa geçelim. Hop. Şimdi biraz yine so boya alalım. Sonra bu boyamızı böyle, bakın fazlalığı hep almamız gerekiyor rulodan. Fazlalığı almazsak bizim attığımız dört katın hiçbir anlamı kalmaz. Kötü durur. Al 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 al. Almamışım. Yeteri kadar.
Ne?
Çok mu boya var ya? <laughs> Buralara detay fırçası gerekecek şimdi. Giremiyor çünkü buralara. Şimdi detay fırçasını uzatır mısın?
Nasıl kolay mı?
<laughs> Kolay. Alın teri bu. Bak elim falan boya oldu. Video çekeceğim diye oje falan <laughs> sürmüştüm. Detay fırçamız bu. Sitede pahalıydı. Bim'den aldım. Ay çok sertmiş be. Bim'den almayın. <laughs> Bence bir şey beyaza boyamak istiyorsanız bu arada eskitme yapın. En mantıklısı. Bakın aa eskitme gibi oldu. <laughs> Şöyle yapalım.
Bob Ross gibisin aşkım.
<laughs>
Hatırlıyor musun onu?
Tabii ki T R T.
Şunları biraz, şunları biraz daha aç koyalım.
Şuralara. <laughs> Bakın şuralara birazcık ben şimdi ne yapacağım? Bütün hepsini fırçayla mı boyasak acaba daha güzel duruyor.
Bence daha güzel olur fırçalar.
Sanki fırçayla daha güzel durur değil mi? Sonraki katlarımı ruloyla geçeyim. Bunları hepsini aynı yöne yapmamız lazım ama imkanı yok yani ya. Şimdi göreceğiz bakalım o anlatılan videolardaki gibi her şey kolay mıymış? İzliyoruz falan. Özellikle annem böyle aa bak işte ne güzel değişimler yapıyorlar, ne kadar kolay falan. Ben inanmıyorum o kadar kolay olacağına. Kendim denemeden asla <laughs> inanmam. Eğer bunu başarılı bir şekilde bitirirsem kayınvalide mutfak dolaplarını boyayacağım. <laughs> Mutfak dolapları ve ben. Oo. Fırçayla da böyle oluyormuş. Deniyoruz bakalım hangisi daha güzel olacak. İşte ilk katta moralimizi bozmuyoruz. Çünkü ilk kat her zaman için kötü kat. Kötü duruyor. Bak kıl çıktı. Fırçanın kılı düştü. Ya Bim'den almayın ya. Hemen detay fırçamızla buralara detay vermemiz gerekiyor. İlk katta önemli olmadığı için bu fırça izleri. Şey değil. Önemli olan artık ikinci kattan sonra gelecek fırça izleri. İkinci katta o kadar önemli değil. Ya bu arada dört katı da renge göre. Şimdi benim rengim koyu olduğu için. Baktık dört katta kapanmadı hatalar. <laughs> Beşinci kata atacağız. <laughs> Hoppa. Bu aynı yön. Bak hepsini yukarı yaptım.
Yani yukarı aşağı da yapsan aynı efekt çıkar işte ortaya.
Hayır, biri aşağıda. Bak şimdi bak. Evet aynı. Şuralara hemen geçelim.
Ya şu an var ya salonun ortasına yapıyoruz bunu. Halıları da yeni yıkattık. <laughs> Hışır örtüyü yaydım Allah'tan.
Hışır örtü ne ya? Bildiğin boşanma bu.
Hışır örtü diye geçiyor.
Hışır örtü.
Hışır örtü. Bak bence güzel duruyor ha. Şimdi dört kat atacağım dedim ama bir katını atacağım, yirmi dört saat bekleyeceğim. Diğer kat yirmi dört saat. Her katın arasında yirmi dört saat en az bu arada kuruma süresi beklemek zorundayım. Ben bu boyayı yani tam kadın her şeye yardımcı oldu da yani <laughs> tek katın boya miktarını vermemiş. Şimdi evde mecburen boyayla başka bir şeyler boyamak <laughs> zorunda kalacağım. Yani bana göre kapalı bir şeye koyduğumuzda bir şey olmaz diye düşünüyorum. Hani evi badana yaptırırken de yapıyoruz ya. Bak bak bak.
Siz artık evde badana yaptırmasınız Gözde Hanım. <laughs>
Daha önce ev badana yapmışlığımız var, hatırlıyor musun? Ben çok güzel yapmıştım. Sen hiç yapamamıştın hani. Ya ama bu kıllara çok sinir oldum ben. Eğer güzel yaparsan belki beni Instagram hesabımda paylaşır. Kadın harikulade şeyler yapıyor ya. Kimden bahsettiğimi anladınız. Kadın kadın deyip duruyorum. Tacihan Hanım'dan bahsediyorum. <laughs> Evet, zaten ilk katımız bitti gibi bir şey şu anda. Şuraları atalım.
Küçük fırça darbeleri.
<laughs> Biraz fırça darbelerimizde. Ama söyleyeyim yani eskitme beyaz yapmak daha kolay oluyor her zaman için. Ama bembeyaz yapmak tabii ki daha zor. Ama annem beyaz istedi diye işte kıramadım. Bana kalsa mavi falan <laughs> böyle yapardık.
Bence burası çok kötü oldu ya.
Neresi?
Diğer taraf alacak şekil şu anda. Hasan burası ilk boyadan yer. Burası acemilik eseri, burası ustalık eseri.
Kıl var. Nasıl? O kadar mı kötü?
Yani diğer taraf kötü aşkım. Ama kapanır herhalde.
Kapanır kapanır. Daha kaç kat atılacak?
Ne gitti?
Fırça düştü.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ben yere düştüm zaten.
Boya da boşa gidecek.
Sil onu yani bir şeyle.
Yalnız var ya hiç üstüme dökmedim ha. Herkes yapamaz. Evde her şey beyaz ya. Ya şimdi bir ikinci katı atarken eldiven takacağım. Böyle olmaz bu işler. O abla böyle yapıyor da yani nasıl yapıyor? Elinde eldiven yok, bir şey yok. Ben burada baksana kırk yıllık şey gibi oldum. Badanacı gibi oldum. Böyle, böyle dursun.
Burası böyle mi kalacak?
Yani işte onu sordum sana. Şuraya da atmayı unutmuşum.
Bu yana sürmüş müyüm?
Sürmüşsün.
Evet, bir sonraki katımız yirmi dört saat sonra gerçekleşecek. Onda daha profesyonel olacağım. Bembeyaz giyineceğim, <laughs> simsiyah giyineceğim, eldiven takacağım ve bu fırçaya bir çözüm bulacağım. Görüşmek üzere bir sonraki katta.